Elif Sinem. Elif Sinem yine kalemlere bakıyor. Bakın arkadaşlar nereye geldik? Şahane kalemlerin olduğu Vizyon Kırtasiye'ye geldik.
Anne sana bir şey diyeceğim. Sen bununla çizeceksin tahtaya, ben de onu bulmaya çalışacağım.
Evet anneciğim. Aa, harika fikir. Ama önce kalemleri gösterelim değil mi?
Ama biz aldık bunu arkadaşlar. O yüzden kullanıyoruz. Tabii ki de alınmamış yapmayacağız.
Kullanmayacağız.
Evet, tahtamız
Almadığımız ürünü burada kullanmayacağız. Elif Sinem bak ne buldum. <laughs> Ne güzel bakıyor, bir baksana.
kupkurbağa, kupkurbağa.
Bunu da alalım mı? Çok güzelmiş.
Yok.
Ben boya kalemlerimi koyacağım içine arkadaşlar.
Tamam.
Çok güzelmiş. Bakın böyle sevimli bir kurbağa. Gel kalemlere birlikte bakalım.
Hadi gel.
Bu kurbağaya uyumlu kalem bakalım mı?
Anne, anne gel. Bir tane ilk anne tahtayı.
Gel bakalım hadi. Arkadaşlar şimdi size kalemleri göstereceğim ama öncelikle Elif Sinem tahtaya ne yapacağız? Bir oyun oynayalım mı? Elif Sinem çizdiğim ürünü gidip getirebilir misin?
Getiririm ama ilk bir tane ben yapayım, sen getir, tamam mı?
İyi hadi çiz bakalım.
Ben de şundan aldım.
Hadi. Bu ne çiziyor ya? O ne o? Bu ne bu?
Kupit kalemliğe benziyor gibi.
Ben çözemedim. Ne olduğunu söyle de bari getireyim.
Ha, şeymiş bunlar.
Bu not kağıdı bu mu? Arkadaşlar Elif Sinem bunu çizmiş. Benzemiş mi sizce? Bence benzemiş. Tamam, sıra bende Elif Sinem. Arkadaşlar şimdi ben çizeceğim. Elif Sinem bulacak. Ben çizeceğim, sen bulacaksın.
Al anne şurada al, şurada var.
Şunu tutalım. Hala yer sallanıyormuş gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar tutalım şöyle kalemimizi. Elif Sinem neredesin? Elif Sinem kayboldu. Ben buraya çizeyim. Elif Sinem getirsin arkadaşlar. Bakın şimdi Elif Sinem'e ne çizdim.
Ah.
Dur Elif Sinem. Ne çizdiğimi bildin mi?
Bunu getirdim. Bildim.
Bakın arkadaşlar bunu çizdim. <laughs> Elif Sinem hemen buldu.
Bu.
Şimdi bir tane daha çiziyorum Elif.
Silelim.
Şimdi bir tane daha çiziyorum. Kızım ama o silgiyi almayacağız, o yüzden kullanma.
Ya ama kulağım bir şey olmaz.
Tamam yok kullanma. Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Ne çizeceğim? Ne çizeceğim? Ne çizeceğim? Murat ne çiz? Buldum. Bakın şimdi arkadaşlar. Elif Sinem.
Kalem.
Hangi kalem? Hangi kalem? Git getir bana o kalemi. Elif Sinem bulabilecek mi sizce arkadaşlar? Hangi kalem?
Hayır.
Yok o değil. Ama Elif şaka yapıyorsun.
Basılan kalem.
Ciddi ciddi biliyorsun ne olduğunu. Bak bu kalemi çizdim ben.
He, ben de onu gördüm.
Krem şeklinde kalem.
Şimdi ben çizeceğim.
Hadi bakalım sıra Elif Sinem'de. Elif Sinem ne çizecek?
Kapağı nerede?
Ben de baban da.
Tamam. Kapağını şuraya koy baba. Ne çizsem, ne çizsem. Dur ya.
Ama senin resmin güzel. Ben bu kadar kötü çizim hiç görmedim. Güzel bir şey çiz.
Tamam, ne çizeyim işte.
Bilmem artık, ben rüzgar gülünü çizdim. Krem şeklinde kalemi çizdim. Sen de basit bir şeyler çizebilirsin. Ne bu?
Sanki ben biraz anlattım gibi ya.
Ne bu? Dünya küresi falan mı var burada? Yok. Bu ne?
Ah.
Aa, buldum. Top çizdim.
Hangi top?
Basketbol topu.
Şu basket topunu çizdim.
Ama ortasında bir çizgi yok.
Doğru.
Tamam, şimdi bende sıra.
Ha şimdi yine ben.
Ya şu tahtayı eve alalım biz ya.
Yine ben de. Ya sen yaptın çok, ben de şimdi yine.
Elif Sinem, ben kalemleri göstereceğim.
Çok çok kolay şey.
Tamam, sen çiz, ben geliyorum. Elif Sinem çizsin, ben geliyorum. Arkadaşlar ben size şu kalemliğimi alayım. Şimdi bu kalemliğin için uygun kalemler bakalım birlikte. Elif Sinem kalem çizdin. Elindeki kalemi sayarız, gel. Bakın arkadaşlar, burada tavşan şeklinde kalemler var. Çok güzel. Bunlar uçlu kalemlermiş bu arada. Bakalım şöyle. Böyle. Aa, bu uçlu değilmiş. Bu çok güzel. Elif Sinem, bu uçlu kalem değilmiş. İster misin?
Çizdim.
Bak uçlu olmayan kalem var burada.
Ne?
Şuna bir baksana, bu uçlu değilmiş. Öğretmenim bir şey demeyebilir. Bir bak ona sen. Bir tane böyle uçlu kalemler var.
Aa.
Renkli kaplanlar şeklinde. Bu uçlu mu? Bir tane böyle var. Bu da uçluymuş arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya koyalım. Size daha rahat göstereyim.
Bunun başkaları.
Şöyle dinozor şeklinde kalem var. Baksana, pembesi var, lilası var, mavisi var. Sonra burada ağaca sarılmış bir kalem var.
Baba.
Bu da mı uçlu bakalım. Aa, bunun
Baba pembe.
üzerindeki hayvan çıkıyor.
Baba şu pembeyi versene.
Aa, çıkarmadı. Dur vereyim anneciğim. Al.
O ucuzsuz bitmeyen kalem değil mi?
Bu bitmeyen kalem mi? Al bakalım.
Alalım.
Kızlar için bitmeyen kalemmiş. Nereden bildin?
Anne bunu da beğenmedim. Ben arkadaki pembe.
Sarı renk çok güzel. Sarı renk, sarı sarı.
Anne hayır, lila alacağım.
Bak sarı renk çok güzel Elif.
Lila lila.
Baksana sarının güzelliğine.
Şu liladan alacağım. Bakayım.
Al bakalım. Bitmeyen kalem aldık arkadaşlar. Burada böyle rengarenk tükenmez kalem var. Ayıcıklı var, unicornlu var.
Baba bunu kasaya koyayım mı?
Sonra buradan burası böyle devam ediyor. Burada ne varmış? Meyveler var. Ay şu çilek çok güzel. Baksana cupcake'li var. Sonra burada bunlar uçlu kalemler var. Doraemon şeklinde var. Pizza şeklinde var. Elma şeklinde var. Böyle unicorn şeklinde, mısır şeklinde.
Anne ben çizdim ama gel. Dur bir dakika, burada dur.
Ne çizdin? Tamam durayım ben. Bakalım burada hangisi daha güzel? Aa, buraya baykuşlar gelmiş. Bak bunlar yeni. Baykuşlar yeni Murat, gördün mü? Bunlar da mı uçlu acaba? Bakayım. Versatil kalem diyor. Evet bunlar da uçlu. Şu karpuzlu falan da çok güzelmiş Elif. Şu karpuzluyu da alacağım ben.
Zehra çizmiş.
Ben şunu da alacağım. Buna bayıldım ben. Çok güzel. Uçlu kalem. Bunu da aldım.
Çizdim.
Ne çizdin? <laughs> Bunu mu bulacağım?
Hı hı.
Mısır yazıyor, ipucu var. Hemen şimdi buluyorum arkadaşlar. Ucunda mısır olan. Şu mu Elif?
Evet, ayrı. O değil.
Bu değilmiş arkadaşlar. Burada şu mu Elif?
Evet, yok bu da değil.
Ya başka mısır yok ki.
Mısır nerede? Şu mısır.
Başka mısır. Tamam bu o zaman ilk bildiğim.
Evet bu mısır.
Bir de şunu çok beğendim. Bir baksana nasıl.
Anne buzlu.
Uclu ama çok güzel.
Anne hadi şimdi sıra sende.
Elif Sinem bunu istemedi uclu diye.
Şimdi sıra sende.
Tamam ben de çizeceğim, bekle. Bakalım. Burada hayvanların olduğu kalemler de şahane görünüyor.
Hadi anne çiz.
Baksana. Neyi çizeceğim?
Bir şey çiz.
Bakalım bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Tut bakalım. Kapağını aç. Bana ver. Şimdi ben ne çizeceğim? Sen getireceksin, tamam mı?
Kapağını ver.
Kapağı bende dursun, tamam. Arkadaşlar acaba buradan ne çizsem? Şöyle bir gezelim. Ne çize? Elif Sinem sen gelme. Ne çizeceğimize karar verin. Arkadaşlar bunu çizeceğim. Bununla. Şimdi Elif Sinem buldum ne çizeceğim ama senin bulman çok zor.
Bulurum.
Bak titrettin, dur. Dur. Çek elini.
Önce.
İyi hadi sil.
Tamam hadi. Ha.
Ne olduğunu buldun mu?
Buldum.
Çilek şeklinde ama ne? Hadi bul bakalım. Elif Sinem yanlış yere gidiyorsun ama. Yok o değil.
Çilekli değil mi bu?
Hayır o değil. Bunlardan değil. Gel gel göstereceğim. Tam çizdiğim gibi bak.
Ya.
Tam çizdiğim gibi. Tam çizdiğim gibi. Evet popit olarak yaklaştın. Elif Sinem yeni gördü. Popit çantası çilek şeklinde.
Şimdi bende sıra.
Evet arkadaşlar bunu çizdim. Çok güzel popit şeklinde bakar mısınız? Burada her çeşit kalem, çanta, aksesuar her şey var. Bakın bakın.
Anne ben de
Neler var da şuradan bir tane Elif Sinem'e lol bebek. Elif Sinem kıyafetinle uyumlu bir tane beslenme kutusu alalım sana. Bir tane beslenme kutusu alalım arkadaşlar Elif Sinem'e. Bu güzelmiş. Ama şunun üzerinde etiket var. Şu etiketsiz olanı içine bir bakalım. Bundan alayım Elif Sinem'e. Bir tane de bundan alacağım. Bakalım başka Elif Sinem'e göre arkadaşlar sizlere göre çok güzel şeyler var. Elif Sinem bir şey çizmiş yine. Çok güzel kalemlikler var. Ne varmış? Ne çizdin? Türk bayrağı var. Kenarlarındaki ne? İşte bu. Elif Sinem'in bakışından buldum arkadaşlar. Elif Sinem bunu çizmiş. Bakalım benziyor mu? İşte bu Elif Sinem. Aynen anneciğim. Güzel.
Şimdi sende.
Bunun adı neydi Elif?
Pop.
Yok.
Simple Simple.
Simple Timple'mış bunun adı. Simple Timple.
Hadi anne.
Ay bunlar çok güzel.
O da Simple Simple.
Aa bu güzelmiş ama bu Simple Timple'ı ben de beğendim. Simple Timple.
Anne şimdi sen çiz.
Aa Elif Sinem küçücük ayakkabı buldum bak.
Anne tamam hadi sen çiz.
Ben daha çizmeyeceğim, yeter bu kadar.
Ya çiz ya.
Ne çizeceğim?
Çiz işte.
Sol elimle çizmeye çalışıyorum.
Anne hayır.
Elif Sinem buldum. Sol elimle çiziyorum arkadaşlar.
Kötü çiziyorsun.
O yüzden kötü çizebilirim.
Bu ne be? Ha.
Hadi bul ne olduğunu. Hadi bul ne. Sol elimle çizdim. Bak buldu bildi gel. Benim sevdiğim kalemlik. Hadi gel Elif, bu kadar yeterli.
Şimdi bende sıra.
Ben bir tane beslenme kutusu aldım.
Anne şimdi gel.
Bir tane
Ben biliyorum bunu.
Hadi Elif Sinem yeter bu kadar hadi.
Dur, bu son çizişim.
Ne çiziyorsun?
Gel bir şey gördüm.
Bu ne bu?
Mavi.
Aa, içinde bebek var.
Bir şey gördüm.
Bebek var burada. Elbise var. Oo, harika çizdin Elif elbiseyi. Bu ne anneciğim? Buldum, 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 gel. Doğru mu bildim? Yalnız şurayı dolduracaktın değil mi?
<laughs> Dolduramam.
Gel bak buldum gel. Ne olduğunu buldum. İşte burada arkadaşlar Elif Sinem sticker çizdi. Ama nasıl bir sticker? Giydirmeli sticker çizdin değil mi Elif? Nerede peki? Geçen geldiğimizde almıştık, şu an yok. Elif Sinem kendine giydirmeli sticker çizdi.
Şunu almak istiyorum.
Çok güzelmiş anneciğim. Arkadaşlar burada o kadar çok güzel şey var ki bir şey almadan çıkmamak mümkün değil. Hadi gel.
Şunu çıkartacağım.
Elif Sinem'e ne aldık?
Alayım. Şundan alacağım.
Tamam. Elif Sinem'le ne aldık arkadaşlar? Bir tane beslenme kutusu, bir tane kurbağalı kalemlik. Sonra birkaç tane siz görmediniz ama keçeli kalemlerden aldım.
Baba.
Şimdi kasaya ödemeye gidiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza,
Şimdi
Günlük izlendiği kadar. 10
hadi
bir şey çizeceğim.
milyon tamamlayacaksın.
buraya yazalım.
10 milyon tamamladıktan sonra günlük izlendiği kadar.
Dur, bir şey çizeceğim.
Kanalımıza abone olmayı.
Anne bir şey diyeceğim. Dur, bir şey çizeceğim.
3 ayda 10 milyon izleneceksin. 10 milyon izlendikten sonra her ay para.
Ne diyeceksin Elif?
Bir şey çizeceğim.
Tamam short sat.
Siz bana diyorsunuz
Tamam. Short sat. Günlük short sat.
Bu ne kız?
Her gün bize bak benim kanalımda 1000 lira.
Telefonumu çizdin.
Bizimkiler 20 lira. Oradan 10 milyon yakala 3 ayda.
Elif'im getirsen. Bakın arkadaşlar size kocaman bir kart çiziyorum.
Ondan sonra
Ve altına abone ol yazıyorum.
anladın mı? Günlük mesela ne yaparsan 10 lira 20 lira yaparsan aylık 1 milyar para yaparsın.
Arkadaşlar kimler?
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Dur arkadaşlar, kimler adını sorusuysa bu kalp ona ayar.
Hoşça kalın. Hepsine gelsin. Hoşça kalın arkadaşlar.